Hemen hemen her ülkenin kaçakçılıkla ilgili bir sorunu vardır. İnsanlar bir şeyler çalıp sonra da satmayı seviyor gibi görünüyor. Yasalar ve düzenlemeler ne kadar sıkı olursa olsun insanlar bir yolunu buluyor ve kaçak mallar oldukça yaratıcı yollarla sınırlardan geçiyor. Bahsettiğimiz bu yöntemler nelerdir? Bir kez açıkladığımızda çok etkileneceksiniz. Bunlar tarihin en zeki kaçakçıları. Uyuşturucuyla doldurulmuş kızarmış tavuklar. 2013 yılında Gana'daki Koka Uluslararası Havalimanı'nda şaşırtıcı ve yaratıcı bir kaçakçılık girişimi yaşandı. Brezilya'nın Sao Paulo kentinden gelen Ganalı bir kadın normal görünen bagajına rağmen davranışlarıyla şüphe uyandırdı. Sık sık uyuşturucu kaçakçılığı yapılan bir merkez olarak bilinen Sao Paulo, gümrük görevlileri arasında endişeye yol açtı. Kadının tedirginliği seyahat rotasıyla birleşince yetkililer valizlerini daha detaylı incelemeye başladı. İlk bakışta kadının bavulu tamamen masum görünüyordu. İçinde basit bir yemek gibi görünen iki kızarmış tavuk vardı. Ancak gümrük yetkilileri daha derine indikçe karanlık bir sırrı ortaya çıkardılar. Tavukları kestiklerinde içlerinin dolgu malzemesi ya da ot yerine kokaine doldurulmuş olduğunu gördüler. Toplamda yaklaşık 3 kilogram kokain kümes hayvanlarının içine dikkatlice gizlenmişti. Kadın bu tavukları yasa dışı madde için ustaca bir kılıf olarak kullanmış, onları pişirmiş, içlerini oymuş ve normal bir yemek gibi görünmeleri için uyuşturucu ile doldurmuştu. Bu alışılmadık kaçakçılık yöntemi günlük eşyaların arasına karışarak olağan kontrolleri atlatmak için tasarlanmıştı. Kaçakçının yaratıcılığına rağmen en küçük düzensizlikleri tespit etmek üzere eğitilmiş olan uyanık gümrük memurları tavukların alışılmadık ağırlığını ve dokusunu tespit etmeyi başardı. Tecrübeleri kaçakçılık rotalarını anlamalarıyla birleşince girişimi engelleyebildiler. Kadın tutuklandı ve uyuşturucular ele geçirilerek önemli miktarda kokainin hedefine ulaşması engellendi. Bu olay, kaçakçılık yöntemlerinin nasıl sürekli geliştiğini ve sürekli değişen bu suç faaliyetiyle mücadelede teknolojinin yanı sıra uyanıklığın da ne kadar önemli olduğunu vurguladı. Keresteye gizlenmiş fil dişi. Dekoratif ve tıbbi ürünlere olan taleple büyüyen yasa dışı fil dişi ticareti, kaçakçıların tespit edilmekten kaçınmak için giderek daha sofistike teknikler geliştirmesine yol açtı. En dahiyane vakalardan biri 2015 yılında Singapurlu yetkililerin Afrika'dan gelen şüpheli bir kereste sevkiyatını durdurmasıyla yaşandı. Başlangıçta rutin bir tomruk kargosu gibi görünse de daha yakından incelendiğinde soru işaretleri ortaya çıktı. Gelişmiş X-ray tarama teknolojisini kullanan yetkililer, bazı tomruklarda düzensizlikler tespit ederek daha fazla araştırma yapılmasını sağladı. Tomrukları fiziksel olarak incelediklerinde şaşırtıcı bir keşif yaptılar. Kereste parçalarının birçoğunun içinde fildişi dişleri vardı. Yaklaşık 1800 dişe denk gelen toplam 3,7 ton fildişi ortaya çıkarıldı. Tarihte ele geçirilen en büyük fildişi ele geçirme vakalarından biri olan bu olay, Kaçak fil avcılığının korkunç boyutlarını gözler önüne serdi. Keşif, yaban hayatı kaçakçılığının ardındaki acımasız gerçekliğin ve kaçakçıların yasadışı mallarını gizlemek için ne kadar ileri gidebileceklerinin altını çizdi. Fildişinin kereste kütükleri içinde gizlenmesi, kaçakçıların böylesine değerli ancak yasadışı kargoları kaçırmak için aldıkları aşırı önlemlere bir örnektir. Meşru bir sevkiyat gibi gösterilen bu kaçakçılık girişimi, teknoloji ve uyanık görevlilerin bir araya gelmesi sayesinde engellenmiştir. X-ray teknolojisi gizli fil dişinin ortaya çıkarılmasında çok önemli bir rol oynamıştır. Ancak sonuçta büyük bir suçu önleyen gümrük memurlarının dikkati ve uzmanlığı olmuştur. Bu vaka, yaban hayatı kaçakçılığıyla mücadelede süregelen mücadeleyi ve bu tür suç faaliyetlerinin durdurulmasında uluslararası işbirliğinin ve teknolojik yeniliklerin önemini hatırlatmaktadır. Ustalıklı yakıt deposu saklama alanı. Kaçakçılık operasyonları genellikle yaratıcılıkları ve cüretleriyle dikkat çeker çünkü suçlular kolluk kuvvetlerini alt etmenin yollarını bulmaya devam etmektedir. Özellikle dahiyane bir kaçakçılık girişimi 2011 yılında ABD-Meksika sınırı yakınlarında gerçekleşti. Rutin bir denetim sırasında ABD sınır devriyesi ajanları bir kamyoneti sorgulamak üzere durdurdu. Araç ilk bakışta normal görünüyordu. Ancak kamyonetin yakıt deposunda bir gariplik vardı. Alışılmadık derecede büyük görünen depo deneyimli memurların şüphesini uyandırdı. Ajanlar daha fazla araştırma yapmaya karar verdiklerinde yakıt deposunun içinde gizli bir bölme keşfettiler. Kaçak mal tutmak için dikkatlice hazırlanmış bir alan. Bu gizli bölmenin içinde yaklaşık 75 kilogram ağırlığında 80 paket marihuana vardı. Uyuşturucular benzinin aşındırıcı etkilerinden korunmaları için plastik ve bantla dikkatlice sarılmıştı. Tipik olarak kamyonun basit ve dikkat çekmeyen bir parçası olarak kabul edilen yakıt deposu, yasa dışı mallar için gizli bir saklanma yerine dönüştürülmüştü. Bu kaçakçılık taktiği suçluların yasa dışı maddeleri taşımak için ne kadar ileri gidebileceklerini ve gündelik nesneleri karmaşık saklanma yerlerine dönüştürebileceklerini gözler önüne serdi. Bu girişimin ardındaki ustalığa rağmen kaçakçı sınır devriyesi ajanlarının keskin gözleri ve uzmanlığı sayesinde yakalanmıştır. Bu vaka, kaçakçılarla kolluk kuvvetleri arasında her zaman var olan savaşı ve sınır ötesi yasadışı uyuşturucu ticaretiyle mücadelede deneyim ve detaylara gösterilen özenin oynadığı hayati rolü hatırlatmaktadır. Bu, en sıradan eşyaların bile bir suç girişiminde nasıl araç haline gelebileceğinin bir kanıtıdır. Tütünle doldurulmuş sahte havuçlar. Kaçakçılar yaratıcılıklarıyla tanınırlar ve bunun en çarpıcı örneklerinden biri 2013 yılında Moldovalı yetkililerin Romanya sınırında şaşırtıcı bir keşif yapmasıyla ortaya çıktı. Sıradan bir havuç sevkiyatı gibi görünen bir kamyon gümrük memurları tarafından incelendi ancak bir şeyler pek doğru gelmedi.
Şoför gergin görünüyordu ve kamyon bilinen bir uyuşturucu rotasından geliyordu. Yetkililer daha yakından bakmaya karar verdiler. Biraz daha incelediklerinde kamyondaki havuçların çoğunun gerçek olmadığını görünce hayrete düştüler. Bunun yerine turuncu renkli parafin bal mumundan yapılmış titizlikle hazırlanmış kopyalardı. Bu sahte havuçların içi oyulmuş ve kesilmiş tütünle doldurulmuştu. Kaçakçılar bu aldatıcı sebzelerden binlerce üretmek için büyük çaba sarf etmiş ve tespit edilmelerini önlemek için bunları gerçek havuçlarla karıştırmışlardı. Kamyon aslında bu zekice gizlenmiş havuçların içine gizlenmiş yüzlerce kilo tütün taşıyordu. İlk bakışta bu kaçakçılık yöntemi işe yaramayacak kadar basit görünüyordu ama kaçakçıların ustalığı ortadaydı. Yasa dışı yüklerini gizlemek için havuçların gündelik doğasına güveniyorlardı. Bu vaka, suçluların yasa dışı malları kaçırmak için ne kadar ileri gidebileceklerini hatırlatmaktadır. Ayrıca bu tür yaratıcı kaçakçılık girişimlerine karşı genellikle ilk savunma hattı olan gümrük memurlarının ayrıntılara dikkat etmesinin ve uyanık olmasının önemini de vurgulamaktadır. Ellerinin altında teknoloji olsa bile tüm farkı yaratan insan sezgisi ve kapsamlı incelemedir. Bir haçın içine gizlenmiş eroin. 2016 yılında Baltimore, Washington Uluslararası Havalimanı'ndaki ABD Gümrük ve Sınır Koruma Memurları Kenya'dan New Jersey'deki bir yere gönderilen bir paketi ele geçirdi. Paketin içinde pirinçten bir haç vardı ki bu genellikle şüphe uyandırmayan bir eşyaydı. Ancak memurlar haçın alışılmadık derecede ağır olduğunu fark ederek eksi ray taraması yapılmasını istemişlerdir. Taramada içinde bilinmeyen bir madde bulunan oyuk bir iç kısım ortaya çıktı. Nesneyi delen memurlar yaklaşık 50 bin dolar değerinde eroinle dolu gizli bir bölme ortaya çıkardı. Bu vaka, kutsal nesneleri yasadışı faaliyetler için kullanan kaçakçıların cüretkarlığını gözler önüne serdi. Gümrük memurlarının keskin içgüdüleri sayesinde bu sevkiyat durdurulmuş ve sınır güvenliğinin bu tür aldatıcı kaçakçılık taktikleriyle mücadeledeki etkinliği gösterilmiştir.